Bu zamana kadar çeşitli Yandere videoları çektim ve bu videolarda Osana'dan kurtulmanın farklı yollarından bahsettim. Peki tüm bu kötü işleri Senpai uğruna neden yapıyoruz? Bunu hiç merak ettiniz mi? Ben Lumie ve bugün sizlere Ayano'nun hikayesinden bahsedeceğim. Öncelikle oyundaki amacımızın ne olduğunu bilmiyorsanız bu video tam sizin için. Biliyor olsanız bile oynadığınız oyun hakkında daha fazla ilginç detay öğrenmek için videoyu izlemeye devam edin. Her şeyden önce oyunumuzdan biraz bahsedelim. Yandere Simulator 2015 yılında yayınlanmış ve yapımı hala devam eden bir oyundur. Yani şu anlık oynadığımız oyun, oyunun sadece demo sürümüdür. Oyunda oynadığımız karakter Ayano Aichi'dir ve Yandere Simülatör'deki amacımız senpai, yani aşık olduğumuz kişiye ilgi duyan kızları ortadan kaldırmaktır. Yandere Simülatör'de iki tane oynanış modu bulunur. Bir kısımda Ayano'nun annesini oynarken diğer kısımda ise Ayano'nun kendisini oynarsınız. Ve ben de bugün sizlere oyundaki ana karakterimiz Ayano'nun hikayesini anlatacağım. Oyunun yapımcısı Yandere Dev ilk başta Ayano'ya Ayano ismi vermek yerine cinayet anlamına gelen Jinsha Satsu'yu önerdi. Fakat bu fikrini değiştirerek isminde Yandere'den gelen yan kelimesinin içermesine karar verdi. Ve ana karakterimizin ismini Ayano koydu. Fakat oyun içerisinde öğrenciler Ayano'ya Yanchan adıyla hitap ederler. Ayano'nun soyadı Aichi'dir ve soyadı da adı gibi bir şeyler ifade eder. Ai aşk, Shi ise ölüm demektir. Evet, karakterimizin adının altında yatan anlamı öğrendiğimize göre artık kendisinden bahsedebiliriz. Ayano, Ryoba Aishi ve Jokichi Yudasei'nin tek çocuğudur. Ayano, annesi Ryoba'nın nazik, saf, sıcakkanlı bir hanımefendi olduğuna inanır. Fakat aslında Ayano'nun bu duruma gelmesinin sebeplerinden biri de annesinin ta kendisidir. Ayano ilk başta potansiyel bir suçlu değildi. Fakat çocukluğundan beri açıklanamayan, tedavi edilemez bir durumdan müzdaripti. Bu durum onda sürekli bir boşluk, içi boş ve eksik olma duygusu yaratıyordu. Babası onu hastanelere, doktorlara götürmek ve muayenelere götürmek de dahil olmak üzere kızına çaresizce yardım etmek istedi. Fakat sonuç olarak Ayano hiçbir zaman tatmin, doyum ve mutluluk duyguları yaşayamamış ve diğer insanlarla aynı kapasitede duyguları deneyimleyememişti.
Büyüdükçe başkalarından olumsuz ilgi çekmemek için normal bir insan gibi davranmayı öğrendi. Ancak diğer insanlara karşı hiçbir şekilde empati hissedemedi. Annesi Ryoba ise bu durumdan dolayı kendinin yaşadığı gibi onun da aynı deneyimi yaşayacağı konusunda Ayano'yu etkilemişti. Bu sebepten de Ayano da annesi gibi hayatının aşkını bulacağına ve o kişiyi bulduğunda da iyileşeceğine ve düzeleceğine inanıyordu. Ayano'nun ortaokul yıllarında Ryoba, Ayano'nun kendisinin ve kocasının gittiği akademiye gitmesinden mutlu olacağını ifade etti. Tıpkı kendisi gibi orada özel biriyle tanışacağını hissetti. Ayano sonunda tatmin olacağı umuduyla annesinin isteklerini yerine getirmeye karar verdi. Yoğun bir şekilde öğrenmeye odaklandıktan sonra akademiye kabul edildi. Ancak istediği tatminin hiçbirini hissetmedi. Bunun yerine asla diğer insanlar gibi normal olamayacağı fikrine odaklandı. Ryoba'nın 1989'daki cinayet davasında gazeteci tarafından kamuya açıklanan eylemleri nedeniyle Ayano, Kocho tarafından şiddetle hor görülüyor ve gerçek bir seri katilin kızı olduğu için anında bir tehdit olarak görülüyordu. Çünkü Ryoba Akademi'nin itibarının zedelenmesine neden olmuştu. Bu yüzden de okulun müdürü Kocho, Ayano akademide kaldığı sürece gelecekte annesinin suçlarını tekrarlayacağını düşünmekteydi. İkinci yıl ise her iki ebeveyn de Amerika'ya 10 haftalık bir tatil yaptılar. Bu sırada Ayano okulun ikinci yılından önceki gecede ideal sevgilisi Senpai ile ilgili bir rüya görür. O sabah zamanın nasıl geçtiğini anlamaz ve okula geç kalır. Okulda rüyasında gördüğü kişinin tıpatıp aynısı olan birine çarpar. Onu görünce ona anında aşık olur ve birbirlerinin karşılaşmasının kaderlerinde olduğuna inanır. Fakat daha sonrasında işler değişir. Aşık olduğu kişinin çocukluk arkadaşı olan Osana Najimi'nin Senpai'ye çok yakın olduğunu ve onu azarladığını görür. Tabii bu durumda Ayano'nun Osana'ya karşı ciddi bir kıskançlık ve öfke duymasına sebep olur. Ve Ayano Osana'dan kurtulmayı planlar. Fakat tüm bunlar onun için bir ilk olduğundan ne yapacağını bilemez. Tam bu sırada Ayano Info-chan adında gizemli bir kızla tanışır ve onunla buluşur. Info-chan Ayano'ya Panty Shot sisteminden bahseder ve gazetesinin daha iyi satması için okuldaki öğrencileri öldürmesini ister. İlk başta Ayano'nun bu konu hakkında ciddi şüpheleri vardır ve bu kadar korkunç şeyleri yapmak istemez. Info-chan'dan Osana'nın Senpai'ye aşık olduğunu ve bunu cuma günü ona itiraf etmeyi planladığını belirten bir mesaj alır. Ve artık Ayano bir an bile tereddüt etmeden ne yapılması gerektiğini tam olarak fark etmişti. Rakibi olan bu kız bedeli ne olursa olsun mümkün olan en kısa sürede ortadan kaldırılmalıydı.
Annesi de bir katil olduğundan ve Ayano'nun kaderinin kendisine benzeyeceğini düşündüğünden dolayı ona küçük yaşta cinayetten nasıl paçayı sıyıracağını öğretmenin birkaç yolunu bulmuştu. Ayano'nun erken çocukluk döneminde bir noktada ikisi birlikte akşam yemeği hazırlarken Ryoba yanlışlıkla bıçakla parmağını kesti. Ayano'dan kendini bandajlarken kanı temizlemesini istedi. Ve Ayano bunu yaptıktan sonra Ryoba ona kanın hala orada olduğunu bildirdi. Ardından yanındaki raftan luminol aldı ve kanın olduğu yere püskürttü. Daha sonra Ryoba ışıkları söndürdü ve siyah ışık kullanarak kanın hala orada olduğunu gösterdi. Daha sonra bölgeye peroksit serpti ve bu kez siyah ışık daha önce olduğu yerde hiç kan göstermedi. Bu vesileyle de kızına bir cinayetten sonra hiç iz bırakmamayı öğretmiş oldu. Tüm bunlardan sonra Ayano artık ne yapacağını biliyordu. Osana dahil tüm önüne çıkan kızlardan kurtulmalı ve senpaisine kavuşmalıydı. Evet, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bunun gibi daha çok içeriğe de kanalımdan ulaşabilirsiniz. Herhangi bir öneriniz varsa da yorumlarda belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere.